Yeşil çembere kalemini koyarak başlıyor. Önce kırmızı bacak, sonra mavi, sonra sarı. Bu üç rengi öğrendikten sonra çocuk bütün harfleri doğru yapacaktır. Yeşil çembere koyduk. Kırmızı, mavi ve sarı.
Merhabalar, bu defter kitabı birinci sınıfa devam eden ya da okul öncesi dönemde eğitim gören çocukların birinci sınıfa hazırlanması ya da birinci sınıfta ise eğer harfleri daha kolay öğrenmesini sağlamak amacıyla tasarladım. Tamamı kendi tasarımım, resimler, harfler, işte harflerin renkli kesik çizgilerden oluşan modelleri tümünü kendi, kendim tasarladım. Bu defter sayesinde çocuk birinci sınıfa başladığında harfleri tanımış, harflerin yazılışıyla ilgili belli bir birikime e, ulaşmış olarak birinci sınıfa başlayacaktır. Ve birinci sınıfta ödev korkusu, uyum sorunu yaşamadan başarılı olacaktır. İyi günler dilerim.